Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta kupa kasacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Kulübümüz böyle bir kulüp. Bu kulüpten çıkacağım tabii ki de. Çıkalım arkadaşlar. Yeni bir kulüp açacağım. Kulübüme gel- gelirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kulübümüzün adı Emre. Bir dakika. Kulübümüzün adı Dracula arkadaşlar. Dracula bu şekilde. Ee, daha bir aile dostu yapalım. Aile dostu yapalım. Oluştur. Tıkladım. Arkadaşlar şimdi e, B ile oynamaya başlayalım. Ve arkadaşlarımızla V S atmak isteyenlerle de V S de atabiliriz. Ee, bir saniye. Ay. Arkadaşları ben tanımıyorum ama yine denedim şansımı. Arkadaşlar şimdi biz boş verelim arkadaşlara. Bir tek e, hesaplaşma bolluk ve kıtlıkta oynayalım bir maç. Ve B arkadaşlar, ben bu arada B'de çok iyi oynuyorum. Görürsünüz şimdi, izleyin ve görün arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Çok da iyi oynuyor <laughs> sayılmam. Kaçıyor. Şu an paso kaçıyorum. Paso kaçıyorum. Paso kaçıyorum. Kaçıyor. Kaçtım, müthiş bir şekilde kaçtım. İnternet bağlantısı lütfen. Videodayken de verme bu internet bağlantısı. Evet arkadaşlar, bir devam edelim. Şuradaki yine bir alalım. Among Us'ta videosu da çekeceğiz arkadaşlar yarın. İnşallah ama can derslerim biterse tabi. Erken biterse. Kasma. Ah, kasmasa var ya, almıştık. Evet arkadaşlar, kulübüme katılmayı unutmayın. Kulübümüzün adı Dracula. Bu e, benim hesabım değil, bu benim arkadaşımın hesabı. İkimiz kasıyoruz. Ben kendi e, kendimin hesabı, kendi hesabımı göstereyim. Arkadaşlar bu da benim kendi hesabım. beş bin, dört bin kupa mı? dört bin kupa mıydı, beş bin kupa mıydı hatırlamıyorum da. beş bin kupaydı galiba. altı bin kupa mı? O bayağı. Ha, şimdi hatırladım. altı bin kupayız arkadaşlar. Ve biz de hemen arkadaşlar kendi klanımıza bir kat katılalım. Nerede bizim klanımız?
Arkadaşlarım klan, klanımı şu anda bir arıyorum. Kendimi bulamıyorum. Evet. Klanımıza katılıp katılıyorum ve arkadaşlar bir bu kendi hesabımda da bir maç atıp videoyu kapatacağım. Jackie şu anda Bibi oynayasım geldi arkadaşlar. Bibi oynayacağım ama şeyde oynayacağım. Zirvede oynayacağım. Bu şeyden sonra kapatacağım arkadaşlar, bu videodan sonra. Şimdi baş başlayalım. Arkadaşlar videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoya on like atarsanız çok sevinirim. Ah, Bibi'yi de çok oynayamıyorum ya. Yakın dövüş yaptı. Ama ultisi iyi. Ultisini çok seviyorum. Arkadaşlar bir saniye arkadaşlar, videoyu kapat, bir dakikalık durduracağım. Sonra buradayım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bu maçta zaten yüzde yüz bir win alamayacağım. Daha kimseye vuramadım bile yani. Adamlar seri oyuncu. Win alamadım. Win alsak iyi olurdu ama yani kupada kaybedeceğiz. Ve bizim adamlar çok iyi bir şey yaptılar arkadaşlar. Oo! Bizim adamlar kral oynadı şu an. Efsaneyiz şu an. Ah, hıçkırık tuttu beni de be ya. Arkadaşlar evet. Videom... Ah, hadi hadi bakayım. Ah, arkadaşlar son anda ya. Ultimi doldurayım ve dalayım içeriye. Şöyle vurdum. Vurgeç yaptım. Ee, şimdi hemen onu şöyle vurdum, tamam. Bu arada arkadaşlar, e, arkadaşlar arkadaşlarımla da video gelebilir. Pusuda kalın. Tamam işte maç bizim yani. Bu maçtan bizim. Ve bu arada elmasıma bakacağım. Elmas. Ama tamam, şunları da bir alayım ikisini de. Hadi bakayım. Ah, çıkarıp tuttu videoda ya. Evet arkadaşlar. Şimdi winimizi aldık bu güzel bir şekilde arkadaşlarım. Ee, Bibi arkadaşlar güzel bir karakter. Bibi'yi seviyorum ama oynayamıyorum çok. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Bye bye.